Sanat anlayışı değişimde. on sekizinci yüzyılın ortaları. İtalya'da Pompei ve Herculaneum'da kazılar yapılmakta. Yapılan kazıda çıkarılan eserler incelenerek kitaplarda alır yerini. Eski Yunan ve Roma eserlerini tanıtan bu kitaplarda antik sanata hayranlığı artırır. Hayranlık da klasik sanatı yeniden yeşertir. Antik sanat sahnededir artık. Bu dönemin en önemli özelliği akademilerin açılması. Sanata bilimsel yaklaşan okullardır bunlar. Neoklasizm birçok sanat dalında etkisini gösterir. Mimari de onlardan biri. Antik çağdan tekrar gelip yerleşirler mimarinin içine. Sütun, kemer, sütun başlığı, alınlık gibi mimari elemanlardan söz ediyoruz. O elemanları tiyatro binaları, meydanlar ve zafer taklarında görmek mümkün. Winckelmann, Alman mimar ve sanat tarihçisi. Eski Çağ Sanat Tarihi adlı sekiz ciltlik eseriyle klasik arkeoloji ve sanat tarihinin kurucusu olarak tarihteki yerini alan kişilerden. Sanatın akılcı yollardan geçirilerek yapılması gerektiğini savunur. Roma tapınaklarının Korint sütunlu cephe düzeni, antik çağın sadeliği ve ölçüsü. Mimarın Paris'te yapmış olduğu Madeleine Kilisesi bu özellikleriyle biliniyor. Paris'te bulunan Zafer Kemeri de ustanın bir başka eseri. Langhans, o da neoklasisizmin bir diğer Alman sanatçısı. En ünlü eseri Berlin'de bulunan Brandenburg Kapısı'dır. İngiltere'de Robert Adam, Fransa'da Fontaine, İtalya'da Bianchi dönemin ünlü mimarlarından. Heykelde de Yunan heykellerinden esinlenir sanatçılar. Bu dönemde barokun hareketliliği yerini ağırbaşlı, sakin bir görüntüye bırakır. Neoklasizmi heykelde en iyi yorumlayanlardan biri o. Sadece İtalya'da da değil, tüm Avrupa'da da akımın öncülerinden.
Antonio Canova'nın esin kaynağı Helenistik heykellerdir. Roma'da yaptığı Napolyon'un kız kardeşi Paolina Borghese'ye ait heykel önemli eserlerinden biri. Sakin, saf görünümüyle antik tanrıça heykellerine benzer. Cupido ve Psike adlı heykelinde diğer eserlerindeki gibi Helenistik dönemden esinlenerek yapar sanatçı. Erken klasik dönemi canlandıran ilk heykeltıraş Bertel Thorvaldsen, dönemin önemli temsilcilerinden. Danimarkalı sanatçının en bilinen eseri Yason heykelidir. Yason bir mitoloji kahramanı. Gerçeğe dönüşmüş de kolunda postuyla on sekizinci yüzyıla gelip sanatçının karşısında poz vermiş gibi. Tarihi olaylar ve Yunan mitolojisi, neoklasik resmin konuları bunlar. Dönemin en önemli sanatçısı da Jacques-Louis David'tir. Yüzyılın en güzel resmi diye nitelendirilen bir yapıta imzasını atan kişi o. Eserin adı Horace Kardeşlerin Yemini. Bugün Paris Louvre Müzesi'nde bulunan eserin klasik ve yalın bir üslubu var. Resimde üç kardeş babalarına karşı and içerler, vatanları uğruna sonuna kadar savaşmaya. Bu tablo ressamların ilham kaynağı bir bakıma. Öyle ki Avrupa'daki resim sanatının gelişimini etkileyecek kadar. Resimde figürleri kutu gibi bir mekana yerleştirir sanatçı. Işığı da eğimlidir. Siyasal görüşünü anlatan resimlerinden biri o. Çoğunlukla böylesi kahramanlık konularını işler sanatçı. Kahramanlık konularını işleyen bir sanat kahramanı o. Gerçek sanatçı kahramandan başka nedir ki zaten? Sanatçının diğer önemli eseri de Napolyon'un portreleridir.